Nasıl çalacağım canım?
Denesene.
Gerçekten mi? Üf. <laughs>
Üfleyebilir mi? Ça- Vallahi ses çıkarttım.
Ha?
Daha önce hiç denedin mi?
Denedin mi daha önce?
Flüt
Flüt <laughs> ben de çaldım. <laughs> Flüt hepimizin milli enstrümanı.
Okuldayken flüt.
Daha önce hiç klarnet çaldın mı? O zaman önce benim klarnetimi çalar mısın?
Nereden çalayım Hüsnü? Ver bakalım.
Buyurun efendim.
Ver sileyim ağzını. <laughs>
<laughs> Ruj olacak.
Nasıl ruj olacak? Peçeteden mi üflesem acaba?
Artık idare edeceğiz.
Yo daha neler.
Ne bileyim ben. Üfledim de bir de peçete.
Ha,
<laughs> Allah.
Ters tutuyorsun.
peçeteyi kapat öyle. Ters tutuyoruz şu an.
Na, ha?
Ha.
Heh.
Hiç bence hiçbir yere basma da ses çıkartmaya çalış, değil mi?
Yakıştı be. Evet.
Önce onu...
Şöyle mi?
Ha evet.
Evet.
<laughs> Ha? Böyle.
Bu kadar işte.
Aa!
Aa, o bu
Ses çıktı işte ilk defada.
Vallahi çıktı.
mu?
Bu tamam işte.
Aa,
Aa, çok kuvvetli bir
Güzel.
kesin bence biliyor.
şey ya.
Ha? Daha önce daha önce yoksa ha?
Nereden bileceğim ya? Nereden? Ay rujlandıkça bak içim gidiyor. Ne yapacağız? Ben başlarmışım mesela daha önceki hayatımda.
Bir de başından <laughs> çalıyormuş değil mi?
Tabii tabii.
Çok zor bir şeymiş Hüsnü bu ya.
E, çok zormuş. İlk defa da ses çıkardın işte. Bir daha dene- alabilir miyiz lütfen?
Hayır yalan mı söylesene Allah aşkına.
Bir daha alabilir miyiz? Bir düz bir ses alalım. Uzun ama olsun lütfen. Olay budur işte.
Ya bu biliyor, biliyor.
Tamam yaptı.
Biliyor.
Olay bu kadardı işte.
<laughs> Bravo.
Tamamdır. Tebrikler.
Aa, alkış!
Harikasın.
Ha, bizi sattınız, bizi sattınız.
Muhteşem.
<laughs>